Sümeyye kızım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin güzelim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, seni gördüm daha iyi oldum. Herhalde
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, antrenmanlarını sürdüren Sümeyye Boyacı ile görüntülü olarak konuştu. Son antrenman sonrası Sümeyye Boyacı ile görüntülü konuşma gerçekleştiren Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, "Kazandığın birbirinden önemli başarılarla bizlere her zaman gurur yaşattın. Hem Eskişehir hem ülke olarak seninle gurur duyuyoruz. Tokyo'dan da inanıyorum ki çok önemli başarılarla döneceksin. Seninle birlikte Tokyo'ya giden tüm sporcularımıza başarılar diliyor, tüm antrenörlerimize de sizler gibi başarılı sporcular yetiştirdikleri için teşekkür ediyorum" dedi. Başarılı sporcu Sümeyye Boyacı ise Türkiye Olimpiyatları için çok heyecanlı olduğunu ve Eskişehir'le Türkiye'yi orada en iyi şekilde temsil edeceğini ifade etti.
Allah seninle beraber olsun.